Kırların Tepesindeki Ağaca Övgü. Ağaç olmuşsun bir defa bu kırın tepesinde yaşayacaksın ağacım, yaşayacaksın. Tek ağaç olsan da yaşayacaksın. Bir damla su için göklere bakacaksın bazen, yıldızlara dil dökeceksin sessizce. İncecik damarlarını sert derinliklere salacaksın, yaşamak kolay değil ağacım. Yaşayacaksın. Yaşama sevinci bu, yaşama aşkı. Sadece kendin sevinecek değilsin bu kırın tepesinde. Gölgene çekeceksin kurdu, kuşu, rüzgarla dallarını okşayacak. Seninle bilecek rüzgar olduğunu. Yaşama sevinci bu. Yaşayacaksın ağacım, yaşayacaksın. Cırcır böceklerin şarkısını dinleyerek ay ışığına dalmak güzel şey. Yaşamaktan nasibini alacaksın. Yaşama şarkısı söyleyecek çırpınarak dalların, yaprakların. Aşk ile, aşk ile salınacak dalların.